Merhaba arkadaşlar. Bugün Unturned oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Unturned'te e, P V P modu oynuyoruz. Hmm, başka neler yap yapıyoruz? P V P modda savaşıyoruz. İşte savaşarak adamların itemlerini alıyoruz. Onlarla gelişiyoruz. Ev mev kuruyoruz. Geliştirince tabi. O hemen olacak bir iş değil. Hepsi, bakalım ne olacak. Şimdi savaşa gireceğiz. Bir uçak buldum. Onunla süzülüp savaşa gireceğiz. Kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Hmm, anam anam. Oğlum ne oluyor? Ne oldu? Lan? Sakın ha, aman diyeyim. Şşt şşt. Laması çok zor ki buna. Bu ne böyle? Hayır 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 oraya gitmeyeceğim. Bari şey seyir merkezine gideyim, orada bırakayım. Seyir merkezinde iyi item vardı. Askeriye gideyim ya. Niye askeriye gitmiyorum ki? İn aşağı azıcık. İn aşağı, in aşağı. Yerler hiçbir şey gözükmüyor ya. Haritaya bir bakalım. Harita gözükmüyor. Kartımız var mı? Yok, kart da yok. He? Çok güzel. G P S bulmamız lazım. Onun için de gideceğiz maalesef. Tabii. Tutturabilirsek. Yavaş. Daha hiç silahımız binamız da yok yani. Kötü yenmişler abi. Ha, şurada bir merkez var. Sonra inilebilir. Evet, inecek. Oraya yönelecek. Zın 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 zın. Atlasak mı? Yok, hayır hayır, şaka yaptım, tamam. Yahu. Arkadaş deli mi edeceğim yani? Ha? Ha bak orada savaş var. Güzelmiş orası. İnelim de ölelim hadi bakalım. Tank da varmış. Ama tank patlatmışlar. Tamam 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 tamam, yavaş in yavaş yavaş in. Ha, ha, çok güzel. Ha, ölümle karşılaşıyoruz ve gülüyor. Aa, ölmedik daha. Aferin size.
Arkadaş ya. Şimdi oraya gidip onları pataklamaz mıyım ulan? Ee, arkadaşlar şu an kafamda ne çekeceğim bir konusunda bir şey yok yani. Hangi videoyu çeksem, hangisine başlasam, yoğunluk yapsam, çeksem diye bir video yok aklımda. Ee, ben o yüzden şimdilik e, rastgele çekeceğim. Elimde olan oyunlarla rastgele koyacağım işte. Hepsinden birer tane, sonra ikişer tane koyacağım hepsinden. Karışık videolar yapacağım. Ee, eğer siz yorum yazabilirsiniz. Siz hangi videoyu çekeceğimi yorum yazabilirsiniz. Benim çektiğim videolardan tabi. Hangisine başlayayım, hangisine şey yapayım, yoğunluk yapayım diyebilirsiniz. Team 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 no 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 team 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 ağzına tükürdüm. Sıçtım. Team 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 ağzına sıçayım senin. Arkadaş ya. Sıçtım senin ağzına. Şunun ağzına sıçacağız. Hadi please please ağzına sıçacağım onu. Orası peki var. Aa, oyundan çıktı. Ağzına sıçtım. Orası görünmez mi oldum? Var mı? Olsun. Abi ya. Lan. Yok yok, biz gelişmeden bir halt yapamayacağız. İlk önce bir gelişelim. Şurada bir duralım, azıcık soluklanalım. Soluklan yavrum. Heh, soluklan. Heh, şimdi gidelim. Random, random, random. Try diyelim bakalım T R'ye. Tövbe estağfurullah. Lan! Lan! Lan manyak! Hı. Lan abi! Abi bana mı takıyorsunuz anlamıyorum ya. Ne güzel aksine yükseltme alacaktım ya. Araba var aslında. Abi alacağım o araba, şeyi vermeyeceğim. Yok bunun çaresi. Ve ben patlatacağız. Eee.
Helikoptermiş ki. İnşallah çalışıyordur. İnşallah inşallah. Benzin bitmemiştir. Kilitli de değildir. Hadi bakalım. Süper. Müthiş. Kalkışa geç. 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 Gideceğiz. Geç oğlum. Hiçbir altımız yok olsun ama. Biz yaparız. Nerede şimdi şey merkezi? Hmm. Şimdi aklımda bir yer var. Ama büyük ihtimal orası. Aslında yol var mı köprü? O muydu? Yok o değildi be. O değildi aynen. İlerle ilerle karşıda bir yerde de anlatacağım. Ya nereye gidiyorsun arkadaş? Güzel. Ha? Evet sonunda kontrol etmeyi öğrendim. İn şimdi. Tamam arkadaş kalkış mı diyorsun? Ha tamam. İn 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 in. Gaza da mı basmayacağım? Şimdi ölürüz lan büyük ihtimal. Lan tamam tamam şaka yaptım. Çalış. Hadi çalış. Çünkü team olmuyor ki ya. Team olsa satarız onları, kazanırız. Büyük ihtimal öyle bir şey yapacağız da. G P S bugün. Düzgün, düzgün de patlama. Oh be şükür. Ya insene yavrum. Abi. Lan lan bin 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 kalk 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 kalk. Adam mı? Kalk, kahramanımız var. Kalk. Kalk ağzına tükürdüm. Senin üstüne zıplayacağım lan. Kahraman var zaten, öleceğim ileride. Ha senin üstün ha ölüm. Ne fark eder? Lan nereye gidiyorsun? Lan. Başlarım geber. Sevmedim. Allah'ım yarabbim. Arkadaş bana mı takıyorsunuz? Anlamıyorum. Hayvana bak ya. Beni bekliyor öküz. Arkadaş Murete. Kafam mı güzel yavrum? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı bulalım bari. Ay yok.
Arkadaşlar dediğim gibi e, ben şu an rastgele oyun çekiyorum. Aklımda ne varsa onları çekiyorum. E, sizin istediğiniz oyunu yoğunlaşacağım arkadaşlar. Eğer böyle devam etmemi istiyorsanız böyle devam ederim. Farklı farklı videolar her gün. He, yani eğer bir seri üstüne yoğunlaşmamı istiyorsanız her gün ondan çekeceğim. Sonra o seriden bir o seri bittikten sonra bir seri daha yazarsanız ben bitti yazarsanız o seri bittikten sonra ben bir rastgele video daha çekerim. Ondan sonra onun altına yazarsınız hangi videomu çekeceğimi, hangisine başlayayım, onu söylersiniz ve ona başlarım. Öyle öyle devam ederiz. Ben gidiyorum şimdi. Ben korktum. Araba var. Şükür. Evet. Keşke demeseydim. yüzde on bir benzini var. Yahu ama olsun. O da iyi. Arkadaşım. Ağacı kırdık arabayla. Ah, bana bir şeyler oluyor. Yavrum. Ağaçta eli elimizde ağaç kesme operasyonu. Din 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 din. Kes ulan. Ha, sana. Ha, vuruyor. on beş kere vurduğumuzda herhalde kesiliyor. Evet. Bunu kesip bir odun parçası alacağız. Ve onunla ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaş ne kesilmez bir şeymişsin. Hadi. Az kaldı biliyorum. Hadi inanıyorum sana. İnanıyorum sana. İnanıyorum. İnanıyorum. Ama benim. Hadi hadi hadi. Arkadaş bırakacağım gideceğim şimdi.
Yok arkadaş, sen kesilmeyeceğim belli. Ağzına tükürdüm mü? Öyle burada ne var? Süser çek. Başlarım ya. Arkadaş bak vurma, ben sizdenim bak. Ben ağzına tükürdüm. Oğlum bizi görmeden onu öldüreceğiz. Hadi. Dur dur, vurma vurma vurma. Ana. Of. Hay senin senin yanında da yaptı arkadaş ya, bir senden kurtulamadım. Oh be şükür. Elhamdülillah. Yavrum. Ölüyorsun. İtemlerin nerede? Ya kafası mı güzel? Tövbe estağfurullah. Adam A A A P A A B C aynen. Suyun üstte suyun altında her tarafta gider. Evet süper, yüzde yüz. Hadi gidelim. Bizi şimdi öldüremez serbest. Abo. Abo. Aha tank. Değil misin? Ha siz istediniz ha? Ha, mermisi de yokmuş ki. Olsun tanklı tank. Her şeyden daha güçlü tank. Süper tank. Her tarafı ezer. Geçer. Geçemedi. Lan! Adam headshot çekti. Arabanın içindeki Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu bölümde pek bir şey yapamayacağız herhalde. Baksanıza. Ölüp ölüp duruyor. Bir dinlemiyorlar. Bir sürü adam var. Evet. Görüyoruz. Tın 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 tın. Arkadaş bak, team olacağım. Please. Please team. Team please. Team team. Sakın öl- öldürürler ki. Bunlara da bir şey denmiyor ki. Bak izleyin şimdi. Team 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 team. Team ağzın. Şöyle.
Ay aldım. Abi ya. Abi hiç kimse team olmak istemiyor. Böyle iş mi olur lan? Adamca söylüyorum. Ciddi olacaktım. Vallahi bak. Trollemeyecektim de. Ya. Tipim çok güzel. X P var mı bari? Yani olsun. X P yok. Gram X P yok. T P yok. T P ışınlanma yok. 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 Yavrum. Benimle uğraşmayın bak. Normal. Bak zombileşmeye gerek yok adınız zombi diye. Normal insan gibi dolaşın. Yavrum ne dedim ben sana? Ölürsün demedim mi? Senin karakterin inşallah çıkar. Bir şey çıkar bari. Heh bak ikili ikili. Oh! Nasılız? Yok hayır olmadı. Nasılız? Çıplak adam. Böyle daha cool oldu. Hı. Kafam nasıl acaba? Yeter. Arkadaş size ne sorunum var ya? <coughs> Allah'ım yarabbim ya. Ben çıplak kıyafetli bir adamım. Bana bir şey yapmanıza ne gerek var? Hiçbir haltında yok. Ama birazdan olacak. <laughs> Öf. Daha oturalım şöyle. Böyle gidelim. Şöyle bakalım. Böyle biraz dinlenelim. Evet. Yes. Good. Kalk kalk kalk. Dur. Arkadaş ya saldırmasanız olmuyor mu? İçinden geçti. Allah'ım yarabbim. Lan! Lan ya! Allah! Lan!
Tövbe tövbe. Oo, kırılıyor. Kırıl. Arkadaş eğer kırılıyorsa yaptığınız silahla veya sıktığınız bir şeyde şu noktanın çevresinde dört tane yaya araç gibi bir şey oluyor. O zaman hasar veriyorsunuz demektir. Mesela bak tek tek de bulacağım. Mesela bunun hasar ama bayağı vurmamız lazım herhalde. Uğraştı bir iş. Hı. Olmadı ya. Vallahi bak. Oo, ne oluyor? Öyle gidelim. Adam R P G'si var. Bunu öldürürsek. Tim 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 tim. Tim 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 tim. Tim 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 tim. Tim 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 tim. Hay senin yapacağın işe. Tim tim yeah team. Kuwaiti. Kuwaiter. Ağzını tüküreyim. Hadi bunu öldürsek bir adam öldürmüş olacağız arkadaşlar. Evet. Yes. Evet. Sonunda şansımız bolmuş. Adamda hiç item yok ya. Vallahi bak. Dışından zengin gibi görünüyordu da. Hadi neyse çaktırmayın. Ay. Yoruldum. Hadi. Çok yavaş yürüyorum bir dede. Canım isteyince koşturuyorum.
Hey. Aha. Kesin onun üstünde bir şey vardır ama değerli bir şey yoktur. Kafayı bulsak diyorum da güzel ot yok. Bunlar değil. Yenecek bir ot olması lazım. Böğürtlene benzer. Uçak. Beni öldürme. Bak arkanda birisi varsa beni öldürme. Ya sana zarar olmayan insanı niye öldürüyorsun ki? Allah'ım ya. İşte item çıkmadı. Bir item bile bulamadık bugün. Süper. Şuraya gidelim, ilk itemimizi de alalım. Şey yapalım ya. Evlerine trolleyeceğim onları. Ciddiyim. Suikast düzenleyeceğim. Sinir oldum. Arkadaşlar. Sanki jetlerle <laughs> askeriyi koruyormuş gibi uçaklarla kalkmışlar koruyorlar ya. Orada bir şey var mı? Oo, bir sürü kişi geliyor. Beni göremezsiniz. İnşallah. Dur, skillimi güçlendireceğim. Diving'ime. Hayır, güçlenmiyor. Hadi, görmeyin beni. Hadi, hadi, yürü. Onlara bir şey de yapmayacağım diyorum ama inadına öldürüyorlar. İnşallah fark etmezler. Abi gözcük mü yapıyor orada? Hmm, silah koymuşlar. Ağzına tüküreyim seni. Öldürür o silah beni. Trolledik. Hay, hay senin ben.
Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Ha, sen de öldür, sen de öldür, ha? Sen de öldür, ha. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.